Emineller Rehabilitasyon Merkezi, otistik çocukları bulunan ailelere yönelik eğitim faaliyetlerine başladı. Aileleri bilgilendiren psikolog Aysun Sönmez, otizmin çocuk yaşlarda başladığını ve ömür boyu sürdüğünü, sınırlı ve tekrarlayan davranışlara yol açtığını, beynin gelişimini engellediğini söyledi.
Otizm spektrumu bozukluklar temel olarak sosyal iletişim ve etkileşim, dil becerileri, soyut algı ve zihinde canlandırabilme becerilerinde gelişim gecikmesi ya da tamamen gelişememe olarak tanımlanmaktadır. Bu becerilerin hiçbiri bu çocuklarda maalesef gelişmiyor. Niçin spektrum diyoruz peki? Spektrum kavramı özelliklerin hafif düzey ve az sayıda oluşu ile ağır düzey ve çok sayıda oluşu arasında değişebilmesinden kaynaklanmakta. Bazı çocuklarda belirtiler çok ağır seyrederken bazılarında daha hafif seyrediyor. Bazılarında pek çok alanda yıkım varken bazılarında daha az gözüküyor. Yaygın gelişimsel bozukluk adı altında kodlanıyor ve bu bozukluklar Rett bozukluğu, çocukluk çağı dezintegratif bozukluğu, yüksek fonksiyonlu otizm, Asperger sendromu ve başka türlü adlandırılmayan yaygın gelişimsel bozukluklar olarak sınıflandırılıyorlar. Otizmi tanımadan çocuğunuzu tanıyamazsınız. Bu mümkün değildir. Otizmin ne olduğunu, otistik bir çocuğunun özelliklerini öğrenin. Bu çocuğunuzu tanımanıza ve onunla iletişim kurmanızı kolaylaştıracaktır. Engelli çocuğa sahip olmak sadece bir durumdur, sonuç değildir diyoruz. Otizm 3 yaşından önce başlayan, ömür boyu süren, sosyal etkileşim ve iletişime zarar veren, sınırlı ve tekrarlayan davranışlara yol açan, beynin gelişmesini engelleyen bir rahatsızlıktır. Otizm, 1000 çocuktan yaklaşık 6'sında görülen bir bozukluktur. Erkek çocuklarında 3-5 kat daha fazla gözükmekte. Otizm tanısının son yıllarda arttığı düşünülmektedir. Bunun nedeni sosyal bilinç ve klinik başvurularının artmasıdır.